Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, iki gün önce bir eşofman kesim videosu yüklemiştim. kırk sekiz bedende ve iki gün sonra yükleyeceğim demiştim. Şu an onu çekiyorum size. Yaklaşabiliriz arkadaşlar. Bakın ön bedeni ayırıyorum arkadaşlar, dikkat edin. Cep çalışması yapacağım yeri siyah telayla yapıştırmışım. Hemen altı santime on sekiz santim, yine ben size göstereyim. Bakın bu benim cep çalışmasını yapacağım yer. Altına kağıt telayla yapıştırmışım arkadaşlar. Bakın iki taraflı esneme yapmasın diye üç iplik bir kumaşımız var. İlk yapacağımız şey kestiğim cep olayını göstereyim ben size. Bakın on sekiz santime otuz santim kestik çünkü büyük beden arkadaşlar. Bakın. Ceplerimizin terslerini işaretliyorum ki işaretlemenin sebebi göründüğü, yoksa normalde karışmaz. Yüz kısmı içeride arkadaşlar. Bakın. Kumaşın yüz kısmı içinde, içeride. Ve ön bedeni getiriyorum. Üstüne yerleştiriyorum bakın. Ön bedeni. Ön iki santim düşme olayım bakın aynı şekilde düşmüş. Ve geliyorum çizdiğim yerden arkadaşlar. bir santim dikiş payıyla kesiyorum. Bakın dördünü bir kesiyorum. Çünkü cep çalışması kendi kumaşından. Ve on sekiz santime çıt attım. Bakın. Sadece on sekiz santime çıt attım ve bir santimden kestim. Kaldırdım. Karşı karşıya getiriyorum cep çalışması için. Bu cepte bu bacağın kaldırıyorum. Arka bedenlerde birazdan lazım olacak. Ve geliyorum bıraktığım bir santim payla bakın tutturmamı yapıyorum. Burada dikkat edeceğim şey çıtın ucuna kadar çalışmam. Tutturmamı yaptım. Çıtın karşısından bir ayak cebin üst dikişini vuruyorum. Tutturmamı yaptım.
Bakın üst dikişini vurdum. Ve çıtımın karşısından vurdum. Şu an yapacağım şey arkadaşlar, bakın cebi oluşturmak. Geldim bakın. Bir santim dikiş payıma dikkat edin. Çıt yerinden. Torbamı düzeltiyorum. Torbamı düzeltiyorum. altı santimlik payımı koruyorum. Bakın. Bu arada tane tane anlatıyorum. Tutturmamı yaptım. Ve düz bir şekilde arkadaşlar bakın cebimin üstünü kapatabiliyorum. Kumaşımız ince olsaydı arkadaşlar cep torbasını çevireceğim ama çok kaba olur. O yüzden normal çıtımın altından bakın bir santim alttan çıt atıyorum. Aynı çevirecekmişim gibi. Ve geliyorum. Tek makine. Overlock'la temizleyeceğim. Bakın. Fazlasını kesiyorum. Yan dikişin altına girmesin diye. Bakın. Overlock'la temizleyeceğim. Sonrasında geliyorum arkadaşlar. Bakın en önemli detay burası. Bir santimden boyuna tutturuyorum. Bir koptu. Kaç dakika? Bakın. Düz tutturuyorum. Ve cep alt tutturmasını bitiriyorum. Arkadaşlar bakın. Tutturdum. Altını sadece overlock'la temizleyeceğim. Cep çalışmamız tertemiz bir şekilde içi dışı tertemiz hazır. Şimdi diğer cebi de yapayım. Öyle devam ediyorum. Arkadaşlar ceplerin ikisi hazır. Bakın üst üste veriyorum. Overlock olayını birazdan çekeceğim. Ve geliyorum ön patı. Bakın alttan iki santim bırakarak tutturmamı yapıyorum. Şurada şöyle bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Bakın geleceğim. Şöyle çıkacağım. Bakın geldim. Patın bitim yerinden bir santim yukarı çıktım. Döndüm. Bakın. Döndüm. Döndüm. Patı hazırladım.
Pata bayan ya da erkek. Erkekse arkadaşlar yatırma soldan sağa. Bayansa tam ters. Bakın sağdan sola. Pat öyle yatacak. Şimdi ön patı yatırmadan overlock çekeceğim. O yüzden şimdi vurmuyorum, birazdan göstereceğim. Direkt yanlarını birleştiriyorum. Sonra overlocklara beraber ineceğim arkadaşlar. Bak. Yana, yana yerleştiriyorum. Çalışmaya aşağıdan başlıyorum. Ve ön bacak üstte kalacak bir şekilde bakın bir dikiş payıyla tutturmamı yapıyorum. Bakın bir dikiş payıyla vuruyorum. Cep torbasını yan dikişin altına almıyorum. Ve az önce tutturduğum boyuna yaptığım tutturmanın üstünden geçiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Cep çalışması sıfır. Hemen bu cebi de üstten tutturayım. Şimdi şurada dikkat edeceğimiz olay, arka bir santim arttı arkadaşlar çalışırken. üç ipliklerde iki ipliklerde de olabilir. Bakın bir santim arttıysa karşı tarafta başlangıcı aynı olmak zorunda. Bakın bir santim arttırıyorum arka bacağı. Bakın bir santim arttırıyorum ve devam ediyorum. Tutturmamı yaptım.
Şimdi arkadaşlar cep torbalarına, yanlarına overlock çekeceğim ve tekrardan geleceğiz. Durdurdum. Arkadaşlar önce pat dikişini çekeceğim. Bayan olduğu için dediğim gibi sağ solun üstüne yatacak. Sonra üst dikişlerini çekiyorum. Bakın. Fermuar görüntüsü olacak ama içi kapalı. Gizli bir pat çalışması. Tutturmamı yaptım. Bakın şöyle bir pat çalışması. Sonra arkadaşlar üst dikişini çekeceğim. Yan üst dikişlerini çekiyorum. Tutturmamı yaptım. Bakın tertemiz bir şekilde. Aynı üst dikişi karşı tarafa da çekeceğiz. Diğer tarafında yan dikişini çektik arkadaşlar. Şimdi bacak arasını birleştiriyorum. Bakın. Alttan başlıyorum ve ön bacak, bakın ön bacak üstte olacak şekilde bakın alttan birleştiriyorum. Tutturmamı yapıyorum ve yine bir santimden vuruyorum. Dikişe başladığımız iki santim boşta kalıyor. Overlockçu arkadaşımızın gazabına uğramış. Tabi burada ben isim vermeyeceğim. Tutturmamı yaptım. Bakın arkadaşlar, bacak arası iki santim arttı. Diğer tarafa başlayacağımız zaman aynı şekilde o iki santim arttırıyorum bakın. Ve devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar bacak arasına overlock çekeceğiz. Arkasını kapatacağız. Boyunu yapacağız, bitireceğiz overlock'tan sonra. Bacak arasına overlock çektik. Bakın artmıştı oyuntusu. Hiç kesmedim. Önünüzde görün diye ne olacağını. Bakın geliyorum ön bacaktan. Tutturmamı yapıyorum. Bakın. Artan yeri kesip atacağım arkadaşlar. Bakın. Tutturmamı yaptım. Kestim. üç iplik iki iplik de oluyor, böyle sürükleniyor bazen. Arkayı kapatıyorum. Tutturdum. Bakın şu an fazlasını kesip atacağım. Yani oyuntumda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın oyuntum normal. Şimdi arkaya overlock çekeceğiz. Sonra hep birlikte bitime gideceğiz. Neyi unutmuyoruz? Bu yandaki çıkan fazlalık olayımız arkadaşlar. Bakın bir santimi direkt boydan boya bir santim olarak kesiyorum bakın. Evet. Sadece arkaya overlock çekip kemer takımını ve boyunu göstereceğim. Arkadaşlar arkaya overlock'unu çektik. Şimdi basen ölçüsü olan, belde kullanılan basen ölçüsü olan altmış santim. Bakın altmış santim. Biz ne yaptık? Kemer kesmiştik kesimde. Bakın bir tarafını ekledim ben, bir tarafını eklemedim. Yapacağım ek bir santimden arkadaşlar bakın. Tutturmamı yaptım. Ondan sonra kaba olduğu için arkadaşlar bir üst makine kullanıyorum ama çok ince. Bakın. Yani dikişi açıyorum. Kaba olmasın diye. Bakın çeviriyorum. Diğer tarafına da aynı şekilde makinamı vuruyorum. Şöyle göstereyim. İnce bir makine vurdum. Lastik gireceği için daha temiz olur. Buna kesilecek lastik arkadaşlar, kişinin bel ölçüsü her ne ise dörtte üçüdür. Yani biz buna otuz yedi buçuk santim lastik kestik. Ortalama yüz üzerinden hesapladık bel ölçüsünü. otuz yedi buçuk olarak kestik. Yani kişinin beli neyse dörtte üçü. Yani toplamı yetmiş beş santim. Lastiğimi ekliyorum.
Sağlam bir şekilde. Şimdi lastiği arkadaşlar bakın direkt kemerin arasına sıkıştırıyorum. Bunu fermuar ayarı da yapabiliriz. Normal ayakla da yapabiliriz. Bakın. Bakın direkt şu an lastik içinde dönebiliyor arkadaşlar. Sıkıştığım yerde lastiği çekiyorum. Bakın rahat çalışmak için. Lastiği direkt araya aldım arkadaşlar. Eşit dağıtacağım. Eşit dağıttım bakın arkadaşlar, lastiği çektirdim. Sonrasında bakın geliyorum. Lastiği üçe bölerek dikiş çekeceğim. Ortalama bir buçuk santim kadar tutturmamı yapıyorum. Bakın. Ve geliyorum lastiği çektiriyorum. Bakın bir buçuk santimden makine vuruyorum. İğneyi batırıyorum. Masura bitmiş bu arada. Arkadaşlar aynı şekilde bir daha başlıyorum. Masuram bitmişti. Bakın bir buçuk santim demiştim size ve kemeri üçe böleceğim. Bakın bir buçuk santimle tutturmamı yapıyorum. Ve ilk dikişimi çekiyorum. Bakın durdum. Batırdım iğneyi. Geldim bir daha devam ettim. Durdum. İğne yine batık durumda. Bakın. İğne batık.
Ve son tutturmamı yaptım. İkinci dikişimi çekiyorum. Yine ara bir buçuk. İçine ip takabiliriz. İsteyen ip takabilir. Bakın. Vuruyorum arkadaşlar. Tutturdum. Şimdi lastik takım aşamasını yapacağım. Lastik eşit dağıldı ve direkt ön orta, bakın geliyorum, dikişin birini direkt ön ortaya veriyorum. Evet. Bakın ön ortaya verdim. Diğer dikiş arka orta dikişe dengelecek. Ve bir dikiş payıyla bakın lastiğini takıyorum. Çok çektirmeme falan gerek yok. Altı bakın düz duruyor. Sadece kemeri düz bir şekilde takıyorum ve kalan ara bir buçuk santim yine arkadaşlar. Bakın, arka orta dikiş ek direkt dikişe dengelecek. Bakın. Devam ediyorum arkadaşlar. Lastiği kaldıralım. Bir dikiş payıyla devam ediyorum.
Fazlasını keseceğim. Sadece overlockla temizleyeceğim arkadaşlar. Ama şu an değil tabi. Hemen çevireyim. Bakın. Boyunu yapacağım size. Bakın. Lastik takımı tamam. Düz bir şekilde. Sadece overlockla temizleyeceğim ve ütüleyeceğiz. Bak, başka hiçbir şey kalmadı. Arkada aynı. Şimdi boyunu vuracağım. Bir bacağını vurayım, göstereyim ben size. Bacak arasından tutturma olacağı için yandan başlamıyorum. Bacak arasından başlıyorum. Bakın üç santim pay bırakmıştım. İçeriden overlock'un üstünden bir dikiş çekiyorum arkadaşlar, bakın. Bakın bir dikiş çektim. Kaldırdım. Yüzünü çevirdim. Yüzünden vurmam daha basit olacak ikinci dikişi. Ve geliyorum bakın. Bir ayak dediğimiz dikişimizi çekiyoruz. Çift dikiş hazır arkadaşlar, bakın. Evet. Cep çalışmamız, lastiğimiz, bu da alt dikiş çalışmamız. Evet, eşofman dikimi böyleydi arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.